Oğlum tırcının parası bul, hanımı her zaman duldur derdi. Can damarı nakliye ya. Ama şu anda ölüyor. Damar kesilmiş, kan akıyor. Bir insanın evi bu. İnsan evinin koltuğunu yeniler. Sektörle ilgili en büyük sıkıntımız bizim gümrük kapıları. Ağaçlarla, arabayla muhabbet ettik on gün boyunca. Transportçuluk, tırcılık sadece araba sürmekten ibaret değildir. Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir Ali Samangül videosu da çekiyoruz. Ee, iyi seyirler diliyorum. Can Yılmaz Turan, Trabzon Sürmene doğumlu, kırk dokuz yaşında, iki çocuk babası, bir nakliyeci, nakliye işiyle uğraşan bir şahıs. Yaklaşık olarak yirmi beş otuz senedir bu işle uğraşıyoruz. Ekmeğimizi nakliyeden kazanıyoruz. Çocukluğumuzdan gelen bir şey. Çocukluğumuzdan beri arabalarla haşır neşir olduk. Daha doğrusu aslında bizim Muammer Yaylı diye bir çocukluk kardeşim vardır. Yaylıoğlu Nakliyat. Onların kapısındaki bir bin iki yüz on Ford'la başladı aslında bu hastalık. Ta ilkokul zamanlarından. Bir eniştem vardı. Allah selametini versin. Samsun'da oturur. Onun da o zamanlar bin iki yüz on Ford'u vardı. İran'a çalışırdılar. O İran'dan her gelmesinde o arabayı yıkamak kapının önünde köyde bize haz verirdi. O zamanlardan beri araba hastalığı bize vardır. Çocukluk dönemlerimde Allah rahmet eylesin, Akçaabat'ta bir Orhan abimiz vardı. Daf Orhan derdiler ona. Dafı vardı. O yoldan geldiği zaman bakımını falan yapardık. O derdi ki her zaman, oğlum tırcının parası bul, hanımı her zaman duldur derdi. Yani o zamanlar rahmetli olduğu zaman da yani o Almanya dönüşlerinde bize oradan işte ayakkabıları getirdi. Çocukluk çıraklık yapardık. Dört gözle beklerdik onu. Ölüm haberini almıştık. Çok üzülmüştük ona. Yani onun o kelimesi ömrümce benim dağarcığımdan çıkmaz. Yani tırcı, aha bu gördüğün iki metrekarelik yerde ömrü geçen bir insan. Tabii eski tırcılara selam olsun. Şimdi her şey var arabanın üstüne. Kahve makinesinden tut, webostasına kadar tut. Her şey var aracın üstünde. Şimdi daha çok basitleşti tırcılık. Yani önceden biz yolda lastik yaptığımız zaman vardı. Tamir yaptığımız zaman vardı. Ne bileyim, şimdi Bekir diye bir arkadaşım var mesela. Şu anda Cevatçoğlu'da çalışıyor. En son zaten onda bir yüz on bir vardı. Bende bir yüz on bir vardı. Beraber yola giderdik. Yolda arıza ederdi. Beraber tamirini giderdik, devam ederdik.
Yani şimdi öyle bir şey ki şimdi bir yerde en ufak bir araba kalsa şoför de arıyor, servis servis yönlendiriyoruz. Servis tamirini yapıyor, devam ediyor. Ama dediğim gibi yani tırcı insanın aile yaşantısı zor. Her zaman yoldasın. Şimdi gerçi telefonlarda işte ne bileyim WhatsApp'tan falan görüntü aramalar ama insan tabii ki tırcının çocuğu her zaman baba özlemiyle beraber büyür. Yani bunu iyi bilirim, çocuklarımdan bilirim. Şimdi şöyle Ali'cim, genelde yurt dışı odaklı biz çalıştığımız için e, tabii ki bir tırın olmazsa olmazıdır dolabı bence. Şimdi bir şunu ben mesela bugün yola çıktığım zaman en az bir ekmek alırım, arabamda dursun. Belki de ona hiç dokunmam gidip gelene kadar arabada dursun. Bilirim ki arabamda bir ekmeğim var. Çünkü kar yağar, yolda kalırsın, dağ başında kalırsın, bir şey olur. Bir ekmeğinle suyun oldu mu acnını gidersin. Yani ama tabii dolap çok önemli. Bir tüpün bir çay yapmak için bir dolabın olacak tabii ki. Hem daha uygun olur. Çünkü bugünkü şartlarda e, piyasa belli abi. Yani bir, bir öğün yemek yetmiş seksen lira. Tabii ki dolap benimsin bu şartlar öngördüğü sürece işte karlı yağmurlu havada zor olur dolap açmak. Ama bir arabanın dolabı olmazsa olmazıdır yani. Eskisi gibi değil. Rekabet çok, masraflar çok. Bugün bir lastik yedi bin lira, sekiz bin lira. Mazot olmuş on beş lira. Yani bir, bu sektöre bir sahiplik edecek insanlar birini arıyor, sahiplik edecek. Yani bugün U N D de bir şey yapamıyor. Benim göre ben de U N D üyesiyim. Yurt dışına çalışıyoruz. Ama geldiğimiz noktada abi yok, yani sahibin yok. Kapılarda kuyruklar oluyor. Yani bir e, bir ülkenin can damarı nakliye ya. Ama şu anda ölüyor. Damar kesilmiş, kan akıyor. Beden bitiyor. Buna kimse bir iyileştirme, yani bugün bir kamyoncunun bir e, yani yurt içinde çalışan ki keza daha kötü de gene yurt dışına çalışan mesela ya abi gümrüksüz bir mazot alması lazım. Bir ikincisi ben şunu istiyorum. Yani benim görüşüm şu. Bugün yurt içinde K belgesiyle çalışıyor adam. Ama K belgesiyle çalışıyor. Ama C belgeli adam yurt içine yük yükleyebiliyor. Burada biz K belgeli çalışan vatandaşın aslında ekmeğiyle oynuyoruz. Benim görüşüm bu. Niye diyeceksin? Abi ben şimdi İstanbul'dan yük yüklemeye gideceğim. Yüküm var oradan, yurt dışına yükleyeceğim. Ben şimdi ne yapıyorum abi? Buradan ne bulursam onu yükleyip gidiyorum. Bu sefer yurt içinde çalışan ekmeğinle oynamış oluyorum. Çünkü o adam ona göre gidişini, mazotuna ayarlayıp fiyatını veriyor. Ama biz bir mazot parasını alsak yeterli diyoruz. Bu sefer o adamın ekmeğinle oynuyoruz. Keza Diyelim ki bazı şehirlerdeki e, kooperatifle beraber çalışan arkadaşlarımıza iyi paralara gidiyor. Bunlar da C ikili gittiği zaman onlar da yurt dışına en az iki yüz üç yüz dolar daha ucuza gidiyor. Çünkü iyi paraya gelmiş İstanbul'a, yurt içine yüklemiş. Bu sefer yani denge oluşmuyor. Benim görüşüm C ikisi olan bir adam, C iki firması olan bir adam yurt dışına çalışacak, yurt dışına yük yükleyemeyecek abi. Çünkü K bir olan yurt dışına çıkabiliyor mu? Çıkamıyor. E ne suçu var o adamın? Ya Allah bereket versin, bu malzemeleri bundan aldık. Ama şu anda yani günü kurtarıyoruz. Şu anda günü kurtarıyoruz. Şimdi şöyle, modifiye ve aksesuar kullanabilene, kollayabilene ne keza. Ama biz şimdi, ben her aldığım arabama aksesuar yapardım. Kollamazdı arkadaşlar. Şimdi o işten vazgeçtik. Ama kendi sürdüğüm arabaya elimden geldiğince yapıyorum. Çünkü sonuçta bir insanın evi bu. İnsan evinin koltuğunu yeniler. Ne bileyim işte güzel görünmesini ister. Biz de bu arabamızın güzel görünmesini isteriz. Abi sorun çok sektörle ilgili. Sorun mu? Hangi birini söyleyeyim? Yedek parça pahalı, mazot pahalı, gümrük kapılarında büyük sıkıntı çalışıyor, çekiyoruz. Bizim mesela sektörle ilgili en büyük sıkıntımız bizim gümrük kapıları. Bir araba Sarp gümrüğünde üç gün dört gün sırada bekliyor. Gürcistan'da arabalarımıza uygulanan yaptırımlar e, ülkede, bizim ülkemizde yabancı arabaya yaptırılmıyor. Yabancı araba kaynıyor ülke. Bu büyük bir sorun yani. Kaza meslekte yaptım. Daha doğrusu şöyle, yükümü yatırdım. O zamanlar gençlik zamanlarımızdı. Yükü bağladık ama biraz havaleli olmuştu yük. Kamyon sürüyordum o zamanlar. Bağlamayı demek ki iyi yapamamışım. Yükü yatırmıştım. Arabayı devirmedim ama yükü yatırmıştım. Arabesk. Çocuk gençliğimiz onunla geçmiş. Orhan Gencebay'la geçmiş. Müslüm Gürses'le geçmiş gençliğimiz. Onu dinliyoruz. Ha kulağa hoş gelen her müziği de dinlerim. Tabii bizim işte yerel bir kemençemiz var. Ee, onları dinleriz tabii ki. Ama genelde arabesk dinliyoruz. Şimdi Ali'cim, meslekte unutamadığımız çok anılar var da. Yani en basit mesele hiç aklımdan çıkmayanı, Rusya'da bir Apşeron diye bir yerden yük yüklemiştim. Bunun gümrüğü Nalçık civarlarında bir yerde yapılacaktı. Beni getirdiler gümrüğe cuma günü. Gümrüğün önüne çektiler arabayı. Dediler pazartesi günü gümrük yaptıracağız. Peki dedim. Orada yolun kenarında bir taşlık bir yolun kenarında çektim arabamı. yüz on birim var o zaman. Çektim, dolabımı açtım, yemeğimi yaptım falan. Cumartesi pazarı orada geçirdim kumanyaya. Bir de Hemen girişte bir tane eski Ruslar burtka derler. Böyle bir kulübeden bir bakkal var işte. İşte ekmek mekmek falan bir şeyler satıyor. Ve bakkal dediğim bir tane kulübe, telefon kulübesi gibi kulübe. Pazartesi günü oldu, kimse gelmedi. Arıyorum adamı. O zamanlar telefonlar yeni yeni işte var. Adam telefona bakmıyor. Salı oldu, gümrükte kimse yok. Gelen giden de yok gümrüğe. Çarşamba oldu yok. Sadece köyden millet geliyor. Yolun ağzından otobüse binip işe gidiyor. Akşam gelip başladım onları saymaya. Arıyorum yok. E, bir yer bilmiyorum. Taksiye bineyim gideyim adamın yanına, yazıhaneye bilmiyorum. Beni adam yoldan aldı geldi oraya bıraktı. Tam on gün. on gün orada yüz on birle konuştum. Efendime söyleyeyim işte arabamın her yerini söktüm falan. on gün boyunca hiç kimse gelen giden olmadı. O butkadan ekmeğimi alıyorum, yumurta alıyorum oradan. Tamam mı? Orada on gün ağaçlarla, arabayla muhabbet ettik. on gün boyunca. on gün sonra adam geldi yanıma. Adama bir orada tabii ki biraz bağırdım, çağırdım. İşte niye? Dedi ki bana biz gittiğimiz günü o gümrükte yolsuzluk olduğundan dolayı Moskova'dan heyet gelmiş. Gümrüğü kapatmışlar. İçindekilerini hep toplamış, atmışlar içeriye. Yeni bir heyet on gün sonra on gün kapalı kalmış. Diyorum ya on gün kapalı. Gel yanıma da öyle, ben on gündür buradayım kardeşim. Neyse kızdık ona, bindim arabaya. Onun arabasına dedim gidip de kumanya görelim. Çıktık şehre doğru gidiyoruz. üç kilometre ya üç kilometre ileride bir köprü üstüne çıktık. Böyle aşağı doğru baktım ki Düzce transportun arabaları aşağıda, tamam mı? Duruyor orada. Onları görünce üç kilometre. Neyse indik. Dedim dön buradan. Döndü gittik adamla yanına. Selamünaleyküm. Dedim ya dedi biz de on gündür buradayız dedi. üç kilometre ileride ben on gün yani yürüsem işte yabancı yer bilmiyorsun. Yürüsem adamların yanına gideceğim. Yani öyle bir anım olmuştur orada. Yani öyle çok Rusya yolunda, Kazak yolunda, o kışlarda çok anılarımız olmuştur ama hangi birini anlatayım? Yapamazsın. Yapamazsın. Bu meslekte yapamazsın. Ben yıllarca sebze çektim. Antalya'dan, Mersin'den limon çektik. iki binli yıllarda. Onların şeyini şimdi yaşıyoruz. Mesela akşamdan ben şimdi Allah'a şükür olsun ara çalışanlarımız var, çalışıyorlar falan. Evde mesela saat ikilerde, üçlerde kakardık kirmaya, uyku düzenimiz yok yani. Günde iki saat, üç saat uyku yetiyor. Çünkü dipten gelen bir şey. Yıllarca gaz bastın sabahlara kadar. Şimdi uyku düzeni yok. Arabada da yapamazsın bunu. Çünkü çıkmışsındır işte. Be, ha gerçi şimdi şöyle bir şey var. Şimdi tako uygulaması var. Şimdi rahat aslında. Günde dokuz saat araba sürüyorsun, sekiz saat araba sürüyorsun. O sıra yatıyorsun abi. Bizim zamanımızda öyle değil ki sebzeye yükle abi, basa bas basa bas, su şişesi burada kafana dök bu şey yapmak için falan. En güzel yanı parayla gezemeyeceğin yerlere gidiyorsun. Bulamayacağın yerlere gidiyorsun. En kötü yanı da sürekli sevdiklerinin hasretini çekiyorsun. Ve öyle yere zamanda bir yere gidiyorsun ki tek başına kalıyorsun. Garip hissediyorsun kendini. Yoksa işte değişik insanlarla, değişik ülkelerle karşılaşıyorsun. Güzelliği olduğu kadar kötü yanları da çok. Bu mesleğe başlamak isteyenler arkadaşlar Önce bu işi iyi bilen birinden öğrensinler. Yani şimdiki arabalar gerçekten çok konforlu ve basit sürüşleri. Ee, ama işte bir buzun bir karın üstünde gitmek, ne bileyim bir yağışlı havada tonajlı araba sürmek, bunlar hemen pat diye öğrenilecek bir şeyler değil. Bu meslekte e, ben her zaman söylüyorum şoförlerime, mesela biz uluslararası taşımacılık yapıyoruz. Mesela uluslararası taşımacılıkta transportçuluk, tırcılık sadece araba sürmekten ibaret değildir. Evrağı çok iyi tanımak lazım. Tır karnesini, faturanı, semereni, plakanı, bunları iyi bilmek lazım. Evrak iyi tanımak lazım. Yoksa başına çok işler alırsın. Yani ben kısa bir şey anlatayım. Bir gün bir firmanın yükünü yükledik. Trabzon'a geldi araba. Evraklara bakıyorum. Evraklarda başka bir plaka. E, yük Irak'a gidiyor. Bak şoför oradan hiç kimseye evrana bile bakmadan gümrükçünün aldığını atmış şeye, vurmuş marşa, gelmiş Trabzon'a. Şimdi farz edelim ki biz görmedik. Bizden bir iş yok. Gitti kapıya. Gidecek kapıya. Sarpa gidecek ki plaka kırk yedi plakalı araba Zaho'ya gidiyor. Meğersem gümrükçü aynı firmanın bir Zaho'ya giden yükü var. Bir de Azerbaycan'a giden yükü var. Azerbaycan'a giden evrağı vermiş Irak arabasına kırk yedi plakaya. kırk yedinin evraklarını vermiş bizim şoföre. Bizim şoför de almadan atmış oraya, almış gelmiş arabayı Trabzon'a yükü. Bir de adama kargo yaptık. Onlar da uyandılar işe. Onlar da bize kargo yaptılar. Yani evrak çok önemli bu işte. Rusya, Rusya'nın Rusya'ya çalıştığımız zamanlar, yani Kazak Rusya çalıştığımız zamanlar Murmansk'a gitmiştik. Yaklaşık altmış gün sürmüştü. Bir de bir iki bin beşteydi yanılmıyorsam, bu Gürcistan'da yeni hükümet geldiği zamanı bir yük yüklemiştik. elli sekiz gün arabamız Gürcistan'da Tiflis'te yatmıştı. Tam elli sekiz gün. Hiç unutmam onu. Başkan, yolda almış olduğum en güzel haber, yolda değil Rusya'daydık, e, Soçi'deydik, sebze getirmiştik. O zamanlar gemiyle gidip geliyoruz. Deniz patlak, gemi dönmüyor. O zaman büyük oğlumun doğumunu, Mustafa Turan doğmuştu o zaman. E, ama tabii çaresizce bekledik. Gemiye binemiyoruz, hava patlak. Yani bir çocuğum Mustafa on beş gün mü ne olmuştu dünyaya geleli, ancak Trabzon'a gelmiştik. Aldığım en kötü haber de bir kış günü iki bin beş senesinde Ağrı Eleşkirt'ten İran üstü Azerbaycan'a gidiyorum. Kar, öyle bir kar yağışı var ki göz gözü görmüyor. Bir an önce Doğu Beyazıt'ta düşmenin derdiyim. Bir telefon geliyor. Dedem ölmüştü. Ki dedemin benim hayatımda çok büyük bir yeri vardı. Doğu Beyazıt'ta indim. Geri dönüşe araba bulamadım. Bir şey bulup geri dönmek dönemedim. Ee, o yani hiç unutmam onu ben. En ilginç yüküm. Ya çok yük taşıdım Ali, ilginç ya. Tekneler taşıdık. Trafolar taşıdık. Ne bileyim şimdi e, ha şimdi bir yük var mesela dört yüz yetmiş beş yüksekliği var. Onu taşıyacağız nasip olursa Özbekistan'a. Ee, onun da çekeceğim videolarını atacağım sana. Yani bizim işimiz hep ilginç. Ne diyeyim ben sana? dört yetmiş beş yetmiş yükler taşımak, geniş yükler taşımak. Havuzlu dorsemiz var mesela. Tekne taşımacılığı yapıyoruz. Yatları taşıyoruz. Yani e, hepsi birbirinden ilginç. En sevdiğim yol şuydu. Bundan e, on, dokuz ve on birinci aylarda Samsun'dan Mersin Akkuyu'ya kazanlar taşıdık. Ama Samsun'a dorseleri verdim. Ben kendim gittim oraya. Eşimi de aldım. Onunla beraber Samsun'dan Mersin Akkuyu'ya indik. Gazı dorseyi, kazanı boşalttık. Geldik gemiye verdik. Öteki dorseyi aldık. Böyle iki ay orada çalıştık. O yol benim çok hoşuma gidiyor. Sevmediğim yol yani şimdi şöyle, Sakarya'nın yolunu sevmem mesela. Artvin'den yukarı, Şavşat'tan yukarı o yolu sevmem. Ama genelde Doğu'nun yolu benim hoşuma gider. Mesela Doğu'ya da işte Siirt, Şilvan'a, orada bir maden var. Oraya Trabzon'dan çok geniş kazanlar getirdim. Videolar da var, onları da paylaşırım seninle. Getirdik. O, ora, o yolu da severim. Ama genelde biz, bizim için şey değil ya yol. Hele de hiç gitmediğin yol daha çok hoşuna giden bir yoldur. Yani sevmediğim bir yol hemen hemen yok gibi diyeyim ben sana. Bu meslek bize aslında bir şey kaybettirmedi. Çok şey kazandırdı. Çok şey kazandı. İnsanlar, efendime söyleyeyim, milletler, gördük bunları. Ve şey gibi, yani askerlik gibi aslında. Çok çeşitli insan görüyorsun. Çok çeşitli insanlarla tanışıyorsun. Ve tecrüben çoğalıyor usta. Bunda her gün bir tecrübedesin. Yani nakliyecilikte her gün bir tecrübedesin. Ve her gün bir problem çözmek zorundasın. Problemi çözemezsen işin biter. Problem çözmek zorundasın meslekte. Ama şimdi tabii insanlar zor şu anda. Ee, zor, zor. İnsanla uğraşmak zor. Ama ben mesleğimi seviyorum ya. Ama insanla uğraşmak zor. Bugün hatta gördün bak orada arabanın kenarını vurmuşlar. Kırmışlar onu. Geldin söyle kardeşim ha getirip yaptırıyoruz da. Ben sana demiyorum ki böyle böyle diye. Ama söyle şimdi yola çıkacak araba lambası yok yerinde. Bu insandan kaynaklanan bir şey. Dorse gidip ki bir yere vurmadı. Veya dorse gizli gizli bir şey yapmadı. Vurdu bunu söyle kardeşim veya yaptır. Geldi ya ben bunu vurdum kardeşim yaptırdım ama yok abi. Öncelikle sana çok teşekkür ediyoruz. Biz Ömrümüzün yettiğince bu arabalarla uğraşıp işte nakliyeciliğe devam edeceğiz. Bütün dostlarımıza selam olsun. Yoldaki dostlarımızın yolları açık olsun. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.